Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Baby Dogecoin'de bugün bir yükseliş var. Peki bu yükselişin sebebi ne diye sorarsanız bugün Baby Dogecoin'de büyük bir yakım gerçekleşti. Birazdan onun detaylarını da vereceğim ama öncelikle Baby Dogecoin'in CMC verilerini bir inceleyelim. Gördüğünüz üzere maksimum arzı 420 kat trilyon olan Baby Dogecoin'in yakım politikası gerçekten çok aktif ve hızlı bir şekilde ilerliyor ve bu arzı eritme yönünde hızlı bir şekilde ilerliyor. Biliyorsunuz Dogecoin'de bu şekilde yakımlar yapa yapa hem fiyatını yükseltti hem de arzını düşürdü. Öncelikle BSC Scan'daki verileri inceleyelim. Şu anda 1 milyondan fazla holders var. Gerçekten bu çok iyi bir sayı. Bu projenin güveninin çok fazla ve şurada yakım adresine baktığımızda bu geceki işlemi görebileceğiz. Yaklaşık olarak 5 saat önce burn edilmiş adet 5 kat trilyon, yaklaşık olarak 11 milyon dolarlık bir Baby Dogecoin yakımı gerçekleşti. Gerçekten çok yüksek bir tutar. Sitemize baktığımızda yine Baby Dogecoin hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Hem BSC hem ETH ağı üzerinden alınabiliyor. Şu anda PancakeSwap ve Uniswap'tan swap yaparak alabilirsiniz. Ama buradan aldığınızda tabii kesintiler olacak. O kesintiler olmadan almak istiyorsanız CMC'den baktığımızda Gate.io üzerinden alabilirsiniz. Gate.io borsasında şu anda listeli ve hacmi gayet iyi. Günlük hacim Gate.io'da 3 milyon 200 bin dolar civarında. Yine başka borsalarda var ama en yüksek hacimli borsa şu anda Gate.io diyebiliriz. İncelemeye devam ettiğimizde bu tarz coinlerde önemli olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar güvenlik sertifikası ve CertiK güvenlik sertifikası şu anda sitede yayınlanmış durumda ve %91 güvenli görünüyor. Şu an Baby Doge Swap aktif bir şekilde çalışıyor. Cüzdanınızı bağlayarak işlem yapabilirsiniz. Yine biraz önce yanma olayından bahsetmiştim. Otomatik ve manuel yakımların olacağından bahsediyor ve arzın %40'ından fazlasının şu an yakılmış durumda olduğundan bahsediyor. Otomatik yansımalardan kastı yani geri ödemeler gibi. Swap'ta yapılan her işlemin %5'i token sahiplerine tekrar dağıtım şeklinde yapılıyor. Yani cüzdanda tutmuş olduğunuz Baby Doge token sayıları her gün gitgide artıyor. Bir taraftan yakım olurken, arz düşerken sizin cüzdanda tutmuş olduğunuz token sayısı artıyor arkadaşlar. Burada parantez içerisinde borsalarda tutulan tokenler de uygulanmayabilir diye küçük bir bilgi vermişler. Yine Baby Doge kartı çalışmaları mevcut. Peki bu kart ne işe yarayacak? Kripto para satın alınabilecek, kripto para gönderebilme, kripto para birimlerini itibari para ile takas edebilme gibi özellikleri olacak. Direkt harcamaya açık bir kripto para kartı. Roadmap'te de 5 aşama mevcut. Bu 5 aşamanın da 4 aşaması tamamen bitirilmiş. Son aşamada birkaç çalışma kalmış. Baby Dogecoin almak için şu an en mantıklı borsa Gate.io borsası. Gate.io borsasını üye değilseniz indirimli referans linki açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Oradan üye olup Baby Dogecoin alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Telegram kanalı üzerinden gelişmeleri takip edebilirsiniz.